Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bugün matematik dersimizde alan ölçme ile ilgili etkinlikler yapacağız. Aşağıdaki alanları verilen parçalarla kaplayalım. Alanları boşluk kalmayacak şekilde kaplayan parça sayısını yazalım demiş. Burada bir dikdörtgenin alanını hesaplamamız isteniyor. Dikdörtgenin alanını hesaplarken 2 birim kare bir parça olarak değerlendirilecek. Şu şekilde iki parça olacak şekilde ikişer birim kare şeklinde verilen alanımızı ayıralım arkadaşlar. Bakın şöyle ayırıyorum. Bu şekilde kaç tane parça oluştu? Her bir satırda, şu satırda 3 tane, bunun gibi 3 tane satır olduğu için toplam 3, 6, 9 parça oluştu. Ya da şöyle de sayabiliriz. 3, 6, 9 şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Bu alan, bu dikdörtgenin alanı 9 parçadan oluşmaktadır. Yine aynı şekilde diğerini de yapalım. Burada yine 2 birim kare bir parça olarak verilmiş. 2 parça 2 parça şöyle ayıralım. Şöyle ayırayım önce. Bakın şöyle ayırdığımda bakın ikişer parça olarak ayırdık. Bir parça, iki parça, 3 parça, 4 parça, 5 parça, 6'şer parça ve 8 parça. Şöyle dörder dörder de sayabiliriz. 4, 8 ya da 2, 4, 6, 8 parçadan oluştuğunu bu şekilde de sayabiliriz. Ya da şöyle baktığımız zaman kısa kenarında 2, uzun kenarında 4 tane parça olduğunu görüyoruz. 4 tane 2, 8 parça var diye de kısa yoldan bulabiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Yine 2 birim kare bir parça olarak kabul ediliyor. Bir parça, iki parça. Şöyle ayıralım. Evet. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 parça elde etmiş olduk. Evet, bu geometrik şeklin alanı 6 parçadan oluşmaktadır. Aynı şekilde diğerlerini de yapalım. Yine bakın 2 birim kare bir parça olarak değerlendiriliyor. Şöyle bir parça, iki parça oldu.
Şöyle 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Evet, 3, 6, 7, 8 parçadan oluşuyor arkadaşlar bu geometrik şekil ya da düzlemsel şekil. Aynı şekilde bunu da yapalım. Bir parça, iki parça, şöyle ayıralım. 2 daha 4, 2 daha 6, şöyle bir ayıralım. Baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 parçadan oluştuğunu görüyoruz. 11. Diğerine bakalım. Aynı şekilde parçalara ayıralım. 2 birim kare bir parça. 1, 2, 3, 4. Şöyle ayırayım buradan. 5, 6, 7, 8 parçadan oluştuğunu bulduk. Devam edelim. Yine aynı şekilde parça sayılarını yazacağız. Şurada 2 tane çıktı. Burada 3 parça var. Şöyle ayırdığımızda 3 parça da böyle var. Bakın şöyle ikişer birim kare, ikişer birim kare parçalara ayırıyorum. Daha sonra kaç parça olduğunu sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 parça. Bunu da yapalım. Evet, ikişer birim kare parçalara ayırdım. Kaç parça var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 parça var. Bu şeklin alanı 10 parçadır. Buna bakalım arkadaşlar. Biraz yamuk yaptım, onu düzelteyim. Bakın her iki birim kare bir parça. Kaç tane parça elde ettik? Şurada yanlış yaptım galiba. Şöyle ayırmam gerekiyordu.
Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parça bu şeklin alanı. Arka sayfadaki etkinliğimizde de aşağıda alanları verilen şekilleri birim kareyle boşluk kalmayacak şekilde kaplayalım. Şeklin kaç birim kareden oluştuğunu yazalım. Her bir parça 4 birim kareden oluşuyor. Bakın şu bir birim kare olarak kabul edilecek. Yani şu kitabımızdaki her bir karenin olduğu yer bir birim kare olarak kabul edeceksek 4 tane kare bir birim kare olarak kabul edilecek. Şöyle ayırdığımızda bakın bir birim kare, her 4 kare bir birim kare kabul ediliyor arkadaşlar. 2 birim kare ve 3 birim kare var bu şeklin alanında. Bu şeklin alanında bunun gibi kaç tane birim kare olduğuna bakalım. Çünkü 4 tane kare bir birim kare kabul edilecekmiş. Bize böyle bir kural vermiş. Şöyle dörder kare şeklinde ayırmak için şöyle ayırıyorum bakın. 2, 4, 6, 8 ve 10. Şöyle de düşünebiliriz. Her bu dikdörtgenin uzun kenarında kaç tane birim kare var? 1, 2, 3, 4, 5. Kısa kenarında kaç tane var? 1, 2. 5 ile 2'nin çarpımı 5 kere 2, 10 tane birim kare vardır diye buluruz. Ya da şöyle 5, 5 de burada var 10. Ya da ikişer ikişer de sayabiliriz. 2, 4, 6, 8, 10. Bir yolumuz daha var. O da teker teker saymak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane birim kareden oluşur diye buluruz. Devam edelim. Alttaki etkinliklerimizi de yapalım. Evet, yine aynı şekilde 4 kare bir birim kare olarak kabul ediliyormuş. Çizelim. Şöyle bir birim kare, 2 birim kare, 3 birim kare, 4 birim kare, 5 ve 6 birim kare olduğunu gördük. Evet, 6. Şunu yapalım arkadaşlar. Kaç birim kare? Bakın şöyle 1 birim kare, 2, 3, 4, 5 ve 6 birim kare olarak bunu da bu şeklin alanında gördük. Devam edelim. Son iki çalışmamız. Yine her 4 kare bir birim kare olarak kabul ediliyor. O şekilde ayıracağız. Şöyle bir ayıralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hepsini ayırayım, en son sayalım olmazsa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 birim kare olduğunu gördük. Buna bakalım. Şöyle 1 birim, 1 birim kare, 2 birim kare, 3 birim kare. Şöyle ayıralım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 birim karede bu. Geometrik şekillerin ya da düzlemsel şekiller birbirinden farklı da olsa alanları aynı olabilir. Ya da çevre uzunlukları aynı da olsa alanları birbirinden farklı olabilir. Evet, bu çalışmamızda alan ölçme ile ilgili etkinlikler yaptık. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.